Merhaba değerli futbol severler.
Merhaba Acemi Tilki ailesi.
Muhteşem bir atmosferde çok keyifli bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Umarım keyfiniz yerindedir. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni gelen arkadaşlar ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yeni bir Rivals maçıyla karşınızdayız.
Alo. Merhabalar.
Bugün sizlere bir Rivals maçı sunacağız.
Merhabalar, merhabalar. Gold, gold kartlarla oluşturmuş.
Stadyumdaki büyük coşkuyu sizin de ekranlarınızın başında hissettiğinizi düşünüyorum.
Belki de yeni başladı oyuna.
Teşekkürler Özkan. Tüm futbol severler adına rekabet
Olabilir.
Ya da challenge yapıyorlar.
düzeyi yüksek ve
Enteresan bir vuruş.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Topu karşıladı fakat tehlike devam ediyor. Sane tehlikeli bir ara pası gönderdi. Ve gol!
Forlan.
Forlan!
Kalecinin büyük hatasını affetmiyor.
Kaldığımız yerden devam Makarena.
Bak.
Elle de hunne de Makarena. Hulle de hunne de Makarena.
Bir de bilsen sözlerine.
Şimdi durum bir sıfır.
Evet, benki böyle oğlum. Tazanca.
Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Haaland bu topu
Allah Allah.
Sen bir savunma yap.
hareketlendi. Ve gol!
Bana laf yetiştireceğine.
Kısa sürede beraberlik golü geldi.
Böyle bir şey yok.
Maç hareketli başladı.
Gol attıktan sonra en çok çabuk gol yiyen takımız herhalde.
Sane topu rakip ceza sahasına doğru taşımak istiyor. Rakip takım tehlikenin büyümesini önlüyor ve
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
İki kişi var.
topu kazanıyor.
Ne yapayım?
Takım arkadaşlarından destek var. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
tehlikeyi sezdiler ve topu kapmayı başardılar.
Öne geçme şansı iyi
La bak bu.
Ah be.
müdahaleyle tehlikeyi savuşturuyor.
Yemin ediyorum sattın ha.
Neyi sattım ya? Satmadım bir şeyi.
Çok boştu.
Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsat.
Bak
Pasın güzeline bakma ya.
Ve yardımcı hakem offside'ı belirliyor.
offside. Çok güzel. Çok güzel.
<laughs> Offside olduğunu görüp de
Hiç o.
Doğru yerde pası kesti.
ondan söyledim. Al işte. Yedim pozisyonu.
Nerede yedim?
<laughs> Pası atamadın.
Haaland. Haaland etrafındaki takım arkadaşlarını düşünebilir.
Olabilir. Araya girdi.
Ciddi bir hücum şansıydı ancak topu kaptırdılar. Şimdi karşı atağa çıkma şansı.
Ya sen satmıyorsan ben hiçbir şey bilmiyorum ha.
Ve top ağlarda! Pes etmediler ve şimdi öne geçtiler.
Vallahi bilerek yapmadım <laughs> dersem yalan olur diyeceğim de. Bilerek yapmak istemedim ya. Aklımdakileri yapınca kötü şeyler oluyor.
Osimhen.
Bundan sonra aklımdakileri yapmayacağım.
Sane topu içeriye taşıma çabasında.
Aa!
Nasıl bir pas o ya?
Kaleci son derece dikkatli.
Nasıl bir pas ya?
Osimhen'in pası at, atamayışı.
Foden.
Ya nasıl oluyor ya?
Haaland şutunu çekerse büyük tehlike.
Yine müdahale ettim bak.
Bu top kalecide kaldı.
İkidir müdahale ediyorum ya. Forlan.
Anderson Talisca.
Ancak böyle atabilirdim.
Havadan son derece dengeli bir top. Ve kaleci kalesinde devleşiyor.
Ya nasıl kaçırıyorsun? Dengemi mi kaçırdı?
Yakın mesafeden geçit
Adam, aha kaleciye
Dengemi geçirdim.
vermiyor.
değmiş.
En doğru anda reaksiyon gösterdi ve bu sayede mutlak
Ve skoru eşitliğe
Osimhen.
Osimhen!
gidiyorlar.
Elle ne makarna.
Yapamadım.
Ve durum iki iki oldu.
Evet, geçtim çünkü.
Ve nefis bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Tehlikeli bir kontratak olabilir. Gol, gol, gol! Bir kez daha öne geçtiler.
Ben bir şey demeyeceğim ya. Adam nasıl süzülerek yanımızdan gidiyor? Birisi bana anlatsın şu oyunu.
Anderson Talisca.
Lan.
Ya
Mesafeden bu
Ultimate'de el
yok da ya.
vuruşu müthiş kurtarıyor.
diye bir şey mi var? Ee, bu da saçma zaten.
son derece zor bir kurtarış yaptı.
Niye el yok ki Ultimate'de?
Sezgileri çok kuvvetli.
Çünkü ayarlayamıyorlar onu.
Sane aradan müthiş gönderdi.
Çünkü nasıl oyun yaptıklarını kendin gör yani.
Ara pasını çok iyi takip etti ve topla buluştu.
Ve Forlan!
Gol, gol, gol!
Yine geçtim.
Çok şık bir aşırtma gönderiyor ve kaleciyi gafil
Sevinme hareketi yaptırmadım bana bunu.
Ben geçmedim ki.
avlıyor. Ve bu pası kesiyor.
Ya Osimhen ya. Delirtiyor mu maç beni?
Şimdi bir karşı hücum şansı.
Ya yemeyelim artık ya. Vallahi yemeyelim ha. İşte savunma böyle yapılır.
Kritik fırsatı değerlendiremedi. Top kaybı.
Evet gerçekten yaptın yani.
Arkadaki boşluğu iyi gördü.
Penaltı.
Penaltı.
Ve penaltı. Hakem penaltıyı veriyor.
Tabii ki de.
Kırmızı mı?
Hayır değil. Forlan o.
Takımını öne geçirmek için geliyor. Ve penaltıdan golü atarak hat-trick yapıyor.
Forlan! İşte bu.
Harika bir performans sergiliyor.
Makarena mı?
Yaptıramadım ya. Allah Allah.
Ve skor dört üçe geliyor.
<laughs> Geçiyor çünkü de onda.
<laughs>
Kurtarışa imza attı. Evet, uzun süredir tehlikeli gelemediler ve bu köşe vuruşu tribünleri de harekete geçirmiş durumda. Beraberlik golünü ısrarla istiyorlar.
Ve şimdi top rakibe
O kadar güzel geç.
Oğlum ya lan niye acele ettin ki?
geçiyor. Tehlikeli bir top gönderdi. Osimhen arkaya sarktı. Top ağlarda.
Osimhen!
İki farklı üstünlüğü yakaladılar.
Osimhen maske. Batman.
Ve şimdi durum beş üç.
Topu çok açtık ayağımızdan ya.
Arka tarafa doğru topu havalandırdı.
Alır onu Osimhen, alır.
Son derece kritik bir yerde topu kaptırıyorlar. Top uzaklaştırılamadı, tehlike
Aa.
Allah Allah.
devam ediyor.
Top ilk kafadan sekiyor ya, böyle bir şey yok.
Pasın hedefinde Haaland var. Ceza sahasında çok yerinde bir müdahale.
Nesta. Nesta gene dokundu.
Ve alacak.
Çok kötü atacak.
Bruno Guimaraes. Haaland. Ve hakem penaltıyı veriyor.
Ah gitti.
Aferin. Aferin.
Yaptığı faul sonrası karar penaltı ve sarı kart.
İki tane gol yedirdim.
<laughs> Tamam iki tane gol yedik.
Sarı kartı gördü ama şimdi penaltıya odaklanmaları daha doğru olur.
Attırdık da attık da yani. Kurtarırsın sen.
Hı, tabii.
Nasıl kurtaramıyor?
Nefis bir gol.
Bunu nasıl kurtaramıyor ya?
Penaltıyı iyi kullandı. Topu ağlarla buluşturdu.
Her şey senin topu taça atmanla başladı.
Anderson Talisca.
Ha, ha tabii.
Bu müdahaleyle rakibin atan bu kritik karşı atak sonuçsuz kalıyor. Havadan koşu yolunu düşündü. Ederson nefis bir kurtarış yapıyor.
Oğlum offside'ı niye vermiyor? Mal mı lan bu kale? Hakem? Gördü mü offside değil miydi o?
Top taç çizgisini geçiyor.
Offside'de.
En doğru yerde durarak pas arasını yapıyor. Karşılaşmada normal sürenin bitimine on dakika kaldı.
Yürü lan.
Allah koşmadı ya.
İyi bir yerde araya girdi ve şimdi atak şansı olabilir. Bu pasla tehlike yaratabilir. Maçın bitiş düdüğüne doğru rakipleri bir gol farklı.
Ya vallahi billahi ya.
Gol, gol, gol! Skora denge geliyor. Son anlarda heyecanın dozu artıyor. Topu alan Anderson Talisca. Kontra atak için ideal bir fırsat.
Bir daha. Aa sik.
Rakip yarı sahada pas arası yaparak topla buluştu.
At. Gol lan ha.
Aa Osimhen var.
Ya bencil ya. Ya bencil ya.
Ve hakem maçı bitiren düdüğü çalıyor.
Yemin ediyorum sattım bu maça.
Mücadele beraberlikle sonuçlanıyor.
<laughs> Aa, oğlum Talisca'yı görünce dayanamadım.
İki takım da üstünlük kurma.
Vallahi yorumları size bırakıyorum arkadaşlar. Bu maçı alamamamızın en büyük sebebi F K. Yalansa yalan de. Bir sonraki maçta görüşürüz. Merhaba Acemi Tilki
Hep birlikte
Evet.
ailesi. Umarım keyfiniz yerindedir.
yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı.
Yeni bir Rivals maçıyla karşınızdayız. Az önce resmen bir satış yedik.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk,
Bakalım bu maç neler yapacak
Az önce
tecrübeli
göreceğiz.
Acemi Tilki'yi kışkırtma babında bir video hazırladım.
yorumcumuz Ertem Şener de aramızda olacak. Bugün bir Rivals maçının anlatımında karşınızda olacağız.
Çok.
İnşallah bu maçta kışkırtmam.
Artık her şey hazır ve söz
İzleyeceğiz.
Ha, izleyeceğiz.
sırası sahadaki yıldızlarda olacak.
Teşekkürler Özkan.
<laughs>
Bu maçı takip eden tüm futbol severler adına tempolu, bol pozisyonlu ve çekişmeli bir maç olmasını diliyorum. Keyifli seyirler.
Tehlikeli bir kontratak olabilir. Şut çekme fırsatı devam ediyor.
Osimhen!
Ve topu Ağlara gönderiyor. Daha ilk dakikalarda golü buldular.
Osimhen! Uh!
<laughs> O değil de pasımın güzelliğini gördün mü?
Ya sen klas gole bak sen.
Skor bir sıfır ve maç yeniden başlıyor.
Gidiyordun oraya, sonra niye durdun?
Ne alakası var? Gitmiyordum ya.
Kritik bir pas gönderiyor.
Oha.
Ve gol!
Z Roberto abi. Yo, Pizarro atmış lan.
Kısa sürede beraberlik golü geldi.
Güzel gol.
Maç hareketli başladı. Havadan iyi düşündü. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Nefis bir müdahaleyle tehlike önledi.
Topa dokundum.
Büyük bir tehlike yaratabilir.
Ya oğlum sen top düşmanı mısın?
Ve gol!
Allah Allah.
Arka arkaya gelen ikinci gol.
Ne yapıyorsun ya savunmada?
Abi adam sendeledi, ben ne yapayım ya?
Allah Allah.
Bu topu kesmeyi başarıyor.
Al.
Hayır tam tam böyle kendi kendime oynayayım hadi kışkırtmayayım diyorum. Sen hata yapıyorsun, kışkırtasım geliyor.
Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas.
Hı hı.
Şimdi Zé Roberto. Ve rakip takım topu kazanıyor.
Ya
Bu topa yetişirse büyük tehlike. Ve top ağlarda
<laughs> Atamayacaksın sandım bak
korktun değil mi?
gol!
bayağı.
Rakiplerine cevapları gecikmiyor.
Bayağı atamayacaksın sandım.
Durum berabere.
Geliyordu o.
<laughs> Yo ben atardım da fantazi yapıp da atmak istedim gene.
Luis Diaz. Önemli bir ani hücum şansı. Ve gole giderken topu kaybediyor. İyi bir hava topu. Şimdi pozisyona girebilirler.
Ya.
İyi bir kurtarış fakat
Ya niye fantezi
Kaleci yak-
pozisyon devam edecek.
yapıyor?
yakalayacak sandım ya.
Bakalım köşe vuruşunu nasıl kullanacaklar. Ceza sahasının içine gönderdi.
Osimhen! Bunu hep yapıyorum ben.
Ve bir gol daha geldi. Şimdi doyasıya
Bunu ben hep yapıyorum.
Planlı, bu planlıydı zaten.
kutluyorlar.
Demin atmadım. Kornerden kafa golü attırdım.
Flyboys santra vuruşuyla maçı yeniden başlatıyor.
İstatistik.
Şimdi beraberlik golünü arayacaklar. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor.
Ya benden sana nasıl geçiyor Forlan? Böyle ayıp ya.
Onu ben de anlamadım.
Nefis bir ara pası.
Offside.
Offside yok mu?
Offside.
Şimdi havadan gelen topla buluştu.
Vallahi vermedi ya. Bu offside değil mi be?
Ve top ağlara gitti. Cevapları gecikmedi. Şimdi durum berabere.
Ben bu golü izleyeceğim ya. Bak.
Ve şimdi, şimdi rakip kaleye doğru uzanıyor.
Güzel pas. Vur! Penaltı.
Penaltı.
Ve hakem penaltıyı veriyor.
Penaltı!
Öne geçmek için büyük bir fırsat yakaladılar.
Ya bu kırmızı ya. Hem arkadan hem gol pozisyonu ya.
Penaltı kararıyla birlikte oyuncuya sarı kart geliyor.
Kritik bir hata yaparak rakibe penaltıyı kazandırdı.
Forlan ve Forlan gol!
Ve topu ağlara gönderiyor, gol!
Ve gol gol gol! Forlan!
Maçta skor dört üç oldu.
Bu sert müdahale sonrası hakemin eli cebine gidebilir.
Sinirlendi. Sinirlendi arkadaşlar.
Sinirlensin ya.
Kaldırdı ve maça bir dakika ekleneceğini gösterdi. Sané oradan golü atabilir.
Ah!
Ya sen niye fantazi yapıyorsun?
Kaleci çok yakın mesafeden reflekslerini
Fantazi
Niye fantazi?
konuşturdu.
Bilerek niye gol
yapmıyorum ya.
Saliselik bir reaksiyon verdi diyebiliriz.
atmıyorsun abi ya? Ya sanki on sıfır yeniyorsun sanki ya.
Başka türlü bunu kurtaramazdı.
<laughs> Hadi oyna ya.
Şimdi tehlike yaratabilir.
Bak oy!
Ve top üst direkten dönüyor. Araya giriyor ve rakibin tehlike yaratmasını engelliyor.
Açamadık.
Ve hakemin düdüğüyle maçını ceza sahasına topu kesiyor. Beraberlik golü için mutlak fırsatı kaçırdı.
Bu kadar net bir şansı daha iyi kullanabilirdi.
Nesta. Anderson Talisca. Rakip yarı sahada pası kesti ve şimdi fırsat yaratabilir. Bu topu da ağlara gönderiyor.
Forlan! Diego Forlan!
Maçtaki ikinci golünün mutluluğunu yaşıyor.
Artık bunu da kaçırsam küfür ederdim diye atayım dedim.
Ve bu gol bir kere daha ekranda.
Yani.
Öncelikle rakibini çok güzel çalımlayarak pozisyonu hazırlıyor.
Fantazi yapacaktım da tırstım.
Daha sonra topla buluşan oyuncuysa kalecinin dibinden gayet rahat bir vuruşla golünü atıyor.
Frimpong. Adeyemi. Kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. İçeriye doğru ortasını gönderiyor. Ve top
<laughs>
Allah Allah.
ağlarda. Nefis bir gol. Kusursuz bir vole vuruyor.
Ne Pizarro'ymuş abi.
Neymiş bu adam ya?
Ne Pizarro'ymuş abi.
İşte gol bir kez daha ekranda.
Arkadaşının koşu yolunu havadan gönderdi.
Ya.
Kontratak fırsatı yakaladılar. Tehlike geçmiş değil. Ve top ağlara gidiyor. İki farkla gerideyken şimdi durum berabere.
Hiç bana kızma, bunu bilerek yapmadım.
İşte gol tekrar ekranda. Baskının
Alo.
Bir şey demiyorum abi.
nasıl sonuç verdiğini görüyor musunuz? Sabırlı bir şekilde fırsat yaratmaya çalıştılar ve en sonunda başardılar.
Vallahi bilerek yapmadım ya. Modumu düşürüyorsun ama bak.
Ve bu pası keserek hücumu engelliyor. Ve bu faulle tehlikeli olabilecek bir hata kesmiş oldu.
Hopa be.
Hakemin eli cebine gidebilir.
Bak modumu düşürüyorsun. Tilki.
Ne? Benim modum ne olacak?
Modum düşüyor. Düşmesin abi. Biz senin kadar iyi bir oyuncu değiliz. E-sporcu değiliz yani biz sonuçta.
Ve top üst direkten dönüyor.
Senin sloganı söyleyeyim.
Ve fırsat kayboluyor. Flyboys topu rakibe verdi.
Flyboys hücumda hareketleniyor. Rakibin önemli hücum tehdidi karşısında savunma topu kazanıyor.
Ya git be.
Diyor. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Topun şiddetini iyi ayarlayamadı ve ara pasını kaleciye doğru gönderdi. Mukiele pozisyon aldı ve pası kesti. Pasın gittiği yerde Osimhen. Osimhen!
Ya gir be.
Ve bu top oyunda kalıyor.
İşte Forlan.
Ve top ağlara gidiyor. Müthiş bir performans sonrası gelen hat-trick.
Allah Allah, delirtti ya.
İşte bu.
Ve hakem maçı bitiriyor.
Daha zor da olsa bu maçı aldık arkadaşlar.
Konuk takım bugünkü mücadeleyi kaybediyor.
Yıllar sonra kazandık.
Bugün sahadan
<laughs> Bir sonraki maçta görüşürüz.
<laughs>
Merhaba Acemi Tilki ailesi.
Değerli futbol severler, hepinize merhaba.
Umarım her şey gönlünüzce oluyordur.
Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz.
iki bin yirmi altı yılı hepimize uğurlu gelir inşallah. Yeni bir Rivals maçıyla karşınızdayız.
Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, değerli
Evet. Acemi
Sokrates var,
dostum Ertem Şener
Tilki'yi
Dybala var.
de bana yorumlarıyla destek olacak.
trolleyecek miyiz?
Bu maçın ardından yükselmeyi garantileme sevincini yaşayabilirler.
Kazanacak mıyız? Az önce trollün ucundan döndük.
Artık tribünlerin uğultusu eşliğinde sözü yavaş yavaş Ederson, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda. Hücumdaysa Diego Forlan ve Victor Osimhen görev yapacak. Osimhen golü atacak mı?
Hadi be, at artık şunu, gol.
Ve gol!
Tamam, sakin ya, sakin.
Gol.
Belki de kendilerini bir üst klasmana çıkaracak golü
<laughs> Sakin, relax.
İşte bu Osimhen.
buldular.
Ben buradayım. Ben buradayım.
yükselme yolunda dev bir adım attılar.
Sü.
Bir aksilik olmazsa
Lautaro ve topu kaybettiler.
Abi.
Geçemedik.
Uygun pas opsiyonları bulunuyor. Kaleyi bulabilir. Ve top ağlara gidiyor.
Abi bu neydi şimdi?
Durum eşitlendi ve mevcut skor itibarıyla bir üst klasmana yükselemiyorlar.
<laughs> Ya bu oyunun bug'ı. Hani geçen sene Trivela vardı ya.
Hmm.
işte bu golle moral bozmayıp toparlanmaları gerekiyor Özkan.
Bu da bu senenin bug'ı.
Yükselme umutları hala devam ediyor.
Ben yaptığı anda gol dedim zaten.
Topu muhafaza edemiyorlar. Bu top tehlike yaratabilir.
Ya Talisca'ya be.
Topu tam olarak uzaklaştıramıyor. Forlan için iyi bir top. Diego Forlan.
Forlan!
Gol, gol,
Düşer kalkar yine golü
İkimiz,
gol!
atar.
İşte aradıkları golü buluyorlar.
ikimizi birden düşürdü, gördün mü?
Nerede?
Maç böyle biterse bir üst klasmandalar.
Osimhen de düştü.
Yükselme yolunda çok önemli bir adım attılar Özkan. Bu skoru korumaları bile yeterli olacak.
Etkili bir pas olabilir. Dybala. Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı. Kornerden topu içeri kesti. Ve top ağlara gitti.
Ya. Nasıl tutamıyorsun Archie Brown'la ben anlamadım ha.
Cevapları gecikmedi.
Abi vurmadı, ne yapayım ya?
Şimdi durum berabere.
Tuşa basmaktan başka ne yapabilirim? Bana bir söyler misin?
Ve skor iki ikiye geliyor.
Ya. Komutumu algılamıyor ya.
Tehlikeli bir top, takım arkadaşı yetişebilir.
Bu gol bana yazar.
Ve top ağlarda yükselmeyi garantileme umutları bu golle iyice azalıyor.
Bana yazar.
Gerçekten bu maçta olabilecek en kötü senaryolardan birini yaşıyorlar. Hiç yemeden tam iki gol atmaları gerekecek.
Bu pozisyon için avantaj kararı geliyor. Rakip takım topu kazanıyor ve tehlikeyi önlüyor. Şimdi kontratağa çıkma şansı buldular. Ve top ağlarda skoru eşitleyerek umutlarını tazeliyorlar.
Osimhen!
Evet Özkan, ancak üst klasmana yükselmek için bir gole daha ihtiyaçları var.
Bir müdahaleyle topu kapıyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve top ağlara gidiyor.
Forlan!
Rakipleri bu golle baskıyı biraz da olsa artırıyor.
Forlan! İşte bu.
Yükselme yolunda hala avantajlı konum.
Forlan!
Fırsat yaratabilir. Sokrates. Beraberlik golü olabilir. Ve skoru dengeledi. Bu kritik golle takımının rüzgarı arkasına almasını sağlayabilir.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Ha bebek sallattıracağım ben sana bebeği.
<laughs> Kaç kere
Soruyorum.
Ve normal sürede son yarım
bastın gene?
Soruyorum.
saate giriyoruz. Topu kazanmak için müdahalesini yaptı.
Bravo.
Rakibine karşı birebir de etkili.
Oha!
Bu köşe vuruşunu iyi değerlendirirlerse skordaki denge bozulur.
<laughs> Zahmet olacak da faul verdin yani.
Hakem elini cebine götürdü ve sarı kartını çıkardı.
Hoca.
Şimdi biraz daha temkinli olması lazım.
Ceza sahasının içine gönderdi. Ve top ağlarda!
Singo!
Bingo be.
Ben adrese pas atıyorum arkadaşlar.
Bu gol onları bir üst klasmana taşımaya yetebilir.
Adrese. Kornerlerde.
Evet Özkan, en azından skoru korumayı başarırlarsa klasman yükselmenin haklı sevincini doyasıya yaşayacaklar.
Chilwell. Bu pas geçmiyor ve atak sona eriyor.
Torreira'dan hayat kurtaran müdahale. Barış Alper onu alır be.
Nereden alacak?
Gelmedi.
Rakip kaleye doğru ilerliyor.
Sokrates attı bak.
Skoru eşitleme şansı. Kendi ceza sahasında topu söktü aldı.
Torreira yine. Ama at artık onu.
Hala kaleyi düşünebilir.
Abi bastım ama ya.
Ve top ağlarda gol!
Bilerek yapmadım ya.
Kısa bir süre içinde skora denge geliyor.
Atmadı yani.
Savunmanın büyük hatasını tekrar izleyelim.
Gördüm, bu oyunun yapımcısını küfrediyorum şu anda.
Lautaro içeride bekliyor. Topu gönderdiği noktada rakipleri var.
O kalecinin pozisyonu bir kere zaten kırmızı kart.
Rakibinden sıyrılıyor. Şimdi eşitliği bozabilir.
Ya benden sana nasıl geçiyor Sara ya?
Ve gol!
Ya ben gideceğim adama, sana geçiyor ya.
Belki de kendilerini bir üst klasmana çıkaracak golü buldular.
Yükselme yolunda dev bir adım attılar. Bir aksilik olmazsa maçın ardından büyük bir kutlama yapacaklar Özkan.
O.
Gabriel Sara.
Aferin.
Rakibin pasını önlüyor. Ve top taç çizgisinden çıkıyor.
Hala kayıyor ya. Hoca hala kayıyor, değiyor, de-, dengemi bozuyor ya.
İçeriye kat edebilirse tehlikeli olabilir.
Ya şu bize ofansif al biraz da. Atak geçince.
Aradan nefis gönderdi. Ve gol!
Adamın her vurduğu gol oldu be.
Klasman yükselme yolunda avantajlarını daha da artırıyorlar.
Her vurduğu gol oldu.
İşte bu gol onları epey rahatlatacak.
Şimdi takım arkadaşları yakınına geldi. Kaleyi düşündü.
Ya gir be.
Mike Maignan nasıl kurtardı öyle?
Girsem de bir şey olmayacak gerçi de.
Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor.
<laughs> Allah'ım ya sabır ya.
<laughs> Vallahi bir şey demeyeceğim ya. <laughs> Demeyeceğim, sen ne arıyorsun orada ya? Vur lan Nesta'yla.
Vurmayacağım. At onu.
Farkı azaltma şansı. Ve golü attı.
Atsan ne olacak? doksan artı iki.
Son düdük öncesinde farkı bir gole indirdi.
Olsun. Şerifimiz.
Fakat süre yetecek mi?
Evet arkadaşlar, bu maçta kaybettik.
Hakemin düdüğüyle maç sona eriyor. Yükselme hedeflerine bugün ulaşamadılar.
Artık kaybetmeleri oynuyoruz.
Bugün onların günü.
Bir sonraki maçta görüşmek üzere.
Güzel havada enfes bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Merhaba Acemi Tilki ailesi. Yine bir Rivals maçında beraberiz. Bu sefer farklılık olsun diye girişi ben yaptım.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve taraftarlar müthiş bir coşkuyla
Tabii ki Acemi Tilki de burada.
Evet.
tezahüratlara başladı. Ben
Bunun için
<laughs> Oğlum
spikeriniz
teşekkür ederiz F K'ya.
biraz enerjik girsene.
Özkan Öztürk, değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek.
Az önceki maçta yine F K yüzünden kaybettik.
Bugünkü menümüzde bir Rivals maçı var.
Devam edelim.
<laughs> Benimle ne alakası
Futbol adına her şey
<laughs> Her şey
var ya?
hazır ve şimdi
seninle
Benimle ne
sözü
alakası.
alakası var?
yavaş yavaş sahadaki futbolculara bırakacağız.
Her şey seninle alakalı. Bu saatten sonra böyle.
Teşekkürler Özkan. Çok güzel bir mücadele izleyeceğimize inancım tam. Ekran başındaki futbol severlere keyifli seyirler ve iki takıma da başarılar diliyorum.
Etkili bir pas olabilir. Çok iyi müdahale.
Yaptığı hareketlere bak.
Adam normalde gelir gelmedi.
Şimdi ev sahibinin ilk on birine bakalım.
Böyle de bir golüm var, hatırla.
Kalede Ederson, Barış Alper Yılmaz ve Leroy Sané kanatlarda.
Ya bir tane gol attın öyle.
Hücumdaysa Diego Forlan ve Victor Osimhen
Ya
Bu ne?
görev yapacak.
bak bir saattir, bir saattir yapıyor, yaptığım hareketler sonucu attığı pasa bak ya.
İşte konuk takımın ilk on biri. Kalede
Bu arada çok büyük bir fırsat.
Osimhen!
Osimhen golünü atıyor Osimhen.
Ben bu işi yapıyorum. La la lay.
Lalalay ne ya?
Golün tekrarı ekranda.
Lalalay.
Gerçekten aradan çok ince bir noktayı görmüş. Bunun ardından kaleye yakın bir mesafede topla buluşan
Tilkice konuştum.
Tilkiler lalalay diye mi konuşuyor?
oyuncuysa bu fırsatı kaçırmıyor.
Allah Allah.
Rahat bir gol.
Hmm.
Orta açmayı düşünebilir. Harika bir müdahaleyle topu rakibinden alıyor. Aradan çok iyi gördü. Top ağlarda gol.
Forlan!
Bir gol daha buldular.
Barcelona mısın? Real Madrid misin? Nasıl bir paslaşma bu?
Ve durum iki sıfıra geliyor.
<laughs>
Forlan
Bir dur bakalım, planlı ya.
Ya abi nasıl bir pasın?
ve rakip oyuncu araya girdi.
Sezgilerini konuşturdu resmen.
Planlı. Pası geçirsen.
Şut şansı.
İşte bu!
Bak plan, planlı.
Osimhen ve top
Bak bir
İşte
ağlarda.
saattir planlı diyorum.
bu!
<laughs> Sakin olsan.
<laughs>
Golü bir kez daha izleyelim.
<laughs>
Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Steven Gerrard. Şimdi ileri çıkıyorlar ve bir pozisyon bulmaya çalışacaklar. Atarsa farkı azaltabilir.
Ya!
Top ağlarda.
Normalde alır o topu, almayacağı tuttu ya.
Yedin çalımı.
Oyun tekrar başlıyor. Skor üç iki.
Nerede yedim ya? Çalım malım yemedim ya.
Oha bak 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 Osimhen'i sakatladı.
Bak.
Ve boşluğu çok iyi görüyor. Kaleci iyi bir hakemin kararı penaltı.
Ya penaltı nerede var ya?
Şimdi skoru eşitleme fırsatı yakaladılar. Yaptığı faul sonrası karar penaltı ve sarı kart.
Sarı kartı gör.
Ve penaltıyı gole çeviriyor. Çok iyi vurdu. Kaleciyi mağlup etti.
En kritik anda araya girdi. Savunma konsantrasyonu üst seviyede.
Hani?
Bakalım takımını öne geçirebilecek mi?
İşte bu.
Ve top ağlarda.
İşte bu.
Bu gol onları yeniden öne geçiriyor.
Forlan. Forlan. Forlan.
Güzel gol.
Mücadelede iki takım da birçok kez giriyoruz. Aradan müthiş bir top gönderdi.
İşte bu.
Ve top ağlarda gol!
Sonunda.
Son dakikalara
<clears throat>
Sarra.
girerken fark ikiye çıkıyor.
Pası kim attı? Kim? Bak. Forlan.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim.
İnce.
Aradan gönderilen top tehlikeyi başlatıyor.
Golün güzelliğine bak, tek vuruş.
Devamında kaleye yakın bir mesafede topla buluyor.
<clears throat>
Çıkıyor taç.
Voltamara'ya.
Hadi bakalım inşallah.
İndir be.
İndirdi.
Sane oradan golü atabilir. Sane ve top ağlarda. Son dakikalarda farkı kapanamayacak bir noktaya getiriyorlar.
Sane! İşte bu. Mükemmel bir indiriş.
Bitti ve kısa bir süre kaldı ve bu fark ve maçın son düdüğü geliyor.
Woltemade'dan. Ve maç bitti.
Ev sahibi kazanmayı başarıyor.
Evet, bir ileri bir geri. Mehter takımı gibi arkadaşlar.
Harika bir performanstı.
Bir sonraki maçta görüşürüz.
Tüm maç boyunca rakipleri
Kendinize iyi bakın.